Mal biriktirmek mutluluk getirir mi?
Mal biriktirmek mutluluk getirir mi? Tabii getiriyor yani. Olur. Ee, çünkü zengin olduklarında acayip mutlu oluyorlar. doksan iki yaşında falan oluyor. Daha hala han hamam peşinde oluyor. Ee, halbuki harcamak asıl mutluluk getirir, biriktirmek değil. Biriktirip öldürüyorsun malı. Harcadığında renk gelir, güzellik gelir, ihtişam gelir. Daima sevdiklerine mutluluk getirecek şekilde harcayacaksın. Size şahane frambuazlı pastaları aldım. Kocaman.
Maşallah.
Ve bir tepsi kocaman cevizli kadayıf.
Harika.
Ve, ve yine bir tepsi kocaman cevizli baklava.
Maşallah. Çok teşekkür ederiz. <laughs>
Yani tabii gerekir ve şart. İşte Allah bu mesela hoşuma, ahirette de cennette de baklavalar var. Bu tarz tatlılar var aynısı. Yani kadayıf alışıyoruz ya, kadayıf cennette de var. Baklava aynısı var. Yani biz burada numune olarak göstertilir. Meyveler, yiyecekler hepsi numune olarak göstertilir. Yani göstertilmesinden gaye ahirette olacağı için. Yani mobilya, eşya, şu bu falan hepsini gösterilmesinin amacı bunun benzeri var anlamına geliyor. Yani özel işarettir. Mesela kadeh cennette benzeri var anlamına geliyor. O amaçla göstertilir. Yoksa kadeh konusu olmaz. Benzeri olacak anlamına geliyor. Evet, dinliyorum.